Merhabalar efendim, merhabalar. <clears throat> İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi konu çok, konuşacağım konular çok önemli. Gerçekten. Yani hem biraz ne derler, travmatik mi? Öyle bir şey herhalde. Efendim biliyorsunuz bu Sinem Umaş tarafından köpeklerime ikinci kez iftira atıldı. İzmir'de Lubunya. Aa, kim? Adı ne? Adı ne? Efendim İzmir'de iddia olaraktan şu an duyuyorum ben. Bir arkadaşımız vefat etmiş. Videodan sonra WhatsApp'tan bana resmini atarsan tabii ki ben de gerekli sosyal medya hesaplarımda paylaşırım. Evet, Sinem Umaş demiştim efendim. Şimdi beyaz olan köpeğime maalesef Savcı Bey canlı yayın yasağı verdi ona. Kapıcı geldi Mehmet abi, açsana. Mehmet abi ben yayındayım ha, o videodayım. O yüzden. Kusura bakma. Ha şey mi? Bu iki bacı vardı İzmir'de. Birisi kiloluydu, birisi zayıftı. Zayıf olan mı vefat etmiş, o büyük ablası mı, kilolu olan mı? Evet, Savcı Bey efendim maalesef Aurora hakkında canlı yayın yasağı verdi. Ve 1500 TL ceza yazdılar. 6 saatte Emniyet Müdürlüğü'nde Aroşka, Bestami, ben gözaltında kaldık efendim. Akabinde dün değil evvelsi günü ben de Ankara Adliyesi'ne gittim. Hem o verilen bir 1500 TL İtiraz ettim. Bir de tekerrür olaraktan Sinem Umaş hakkında suç duyurusunda bulundum. Ben kendisini tanımam etmem arkadaşım. Kalkıyor benimle uğraşıyor, köpeklerimle uğraşıyor. Ha öyle mi? Şimdi mi olmuş? Şimdi mi vefat etmiş? O kilolu olan ablası büyük. Biliyorum ben İzmir'e geldiğimde uğramıştım ben oraya ya. Allah sabır versin ne diyeyim efendim işte ölümlü dünya. Kalp kırmaya gerek kalmıyor yani ne bileyim ben. Vallahi üzüldüm. Peki aşı yaptırmış mı Beray, yoksa aşı yaptırmadan mı? Hani ölüm nedeni belli mi? Efendim Beray Hanım'ın soru sordum ölüm nedenini. Aşı yaptırmamış abla Covid. Ya işte bak. Anlattım ya Zeki. Savcı Bey ne yaptı? Aurora'yı dedi. Gezdirebilirsin. Gezdirerek video çekebilirsin. Ama bu şekilde yayını çıkartmayacaksın dedi bana. Süreli ceza verdi köpeğime. Efendim 1500 TL para cezası da gerekçesi ne dedim? Kabahatler Kanunu. Ben de gittim itiraz ettim. Gerekli dilekçeleri yazdım. Gittim hem Sinem Umaş hakkında suç duyurusunda tekerrür olaraktan bulundum. Ve para cezasına da itiraz ettim. 2 ay sonra Sibel Hanım size tebligat gelecek. Olumlu veya olumsuz dedi oradaki hanımefendi. Aa neden? Ama onun bacısı var. Kız kardeşi var onun. Hayır hayır o şeyin o İzmir'de vefat eden arkadaşımızın kız kardeşi var. O cenazeye katılabilir. Yakın yakın olduğu için. Hasımları yani hısım mı hasım mı işte yani akrabaları katılamıyor benim bildiğim kadarıyla.
Ondan dolayı. Yani üzüldüm vallahi billahi ya. O da kendi halindeydi işte. Efendim boşuna demiyorum yani ölümlü dünya. Ya. O yüzden buradan şuraya kalkacağımıza senet yoktur yani. Evet, evet, evet. İşte böyle efendim yani kalkıp ben bu kadını tanımam etmem, bu Sinem Umaş'ı, mavi tıkım yok benim, tik midir tık, tık mıdır neyse artık. Kendisi kalktı sosyal medya hesabında yayınladı, oradan bir parça görüntü almış. Ondan sonra ben ekmek doğrarken parmağım kesildi. O arada da beyaz olan köpeğim geldi. Tabii ben de oldum, ben de oldum canım benim. Doğru söylüyorsun. Herkes aşı olsun, abla şakası yok. Evet ben de oldum. Bilmiyorum şu an görünüyor mu? Alman aşısı oldum ben de. Ama biraz dünden bugüne valla bilmiyorum ya soğuk su içtim. Ondan dolayı böyle çok özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Burnum akıyor. Herhalde soğuk sudan dolayı yani. Ha şeyi diyordum işte, Sinem Umaş'ı diyordum efendim, tanımam etmem kendisini. Sürekli böyle geçen sene de böyle bir iftira attı. Ben biliyorsunuz Lalüyüm ve Putkalıyım ben. Kalktı dedi ki ne beyaz köpeğini kolledi, diğer Pekinist olan Bestami'yi de haşladı diye öyle bir iftira atmıştı. Zaten suç duyurusunda bulunmuştum ben geçen yıl. Ondan sonra tekerrür yapınca bu sefer dosyaları birleştirmek için gerekli bir ön büro var. Oradan aldım. Savcı Bey'e de gittim, birleştirdim efendim. E, yani Sinem Umaş, ben sana buradan sesleniyorum. Sen geçenlerde bir TV kanalına çıktığında adam seni neredeyse ebedi kokuruya naşlatıyordu. Ezikleyecekti seni orada hayvan barınağında. Hayvanların sırtından ne kadar para kazandığını onu da savcıya söyledim. Araştırılmasını istiyorum dedim. Ayrıca Tarım Orman Bakanlığı'ndan da görevli memurlara söyledim. Araştırın efendim dedim. Ne kadar para kazanıyor dedim.
Ağzı olup dili olmayan hayvanlar üzerinden. Bula bula beni mi buldun? Yazık, günah değil mi? Benim gibi hiç kimse köpeklerine bakıyor mu acaba? Ben yemiyorum, yediriyorum. Olmadığı zaman dileniyorum. Ben aç kalıyorum ama onlara yediriyorum. Senin benimle ne işin olabilir? Sana o videoyu gönderen kişi hakkında da ismini açıklamıyorum. Kocaeli demem yeter. O videoyu sana gönderen kişiyi bana Emniyet Müdürlüğü'nde ki görevli memur arkadaşlar, abiler söyledi bana. Onun da adını yazdırdım. Efendim bire vermiş beni, ikiye vermiş aile mahkemesi. Aile mahkemesi yedinci de bitiyormuş. 7 tane aile mahkemesi var. Birden başlıyor 7'ye kadar. Senin benimle ne işin var ya? Ne işin var? Tanımam etmem ben seni arkadaşım. Böyle bir video açarken geldin karşıma, yayınıma katıldın, abla abla diye bir saat bir video vardı. Bundan önceki YouTube kanalımda, kapattığım kanalımda. Benim seninle ne işim olabilir? Sen bir kere benim şeyimde değilsin. Yani ben laliyim ama çok güzel bir kadınım ben. Fiziğim olsun, görüntüm olsun, sesim olsun. Yani senle benim ne işim olabilir? Olamaz. O yüzden sürekli kalkıyorsun. Yok birinci aile mahkemesi, ikinci aile mahkemesi. Beni de astılar. Deniz gezmiş gibi beni de astılar. Dar ağacında. Söylemeyeyim dedim ama söyledim efendim. Yani bu göndermiş videoyu. Bu malum şahıs. Sinem Umaş'la birliktelik yapıp ondan sonra Sinem Umaş da yayınlıyor. Geliyorlar bizi alıyorlar buradan. Bestami, Aruşka 6 saat gözaltında kalıyoruz. 1500 TL'de para cezası kesiliyor. Anlatacaklarım bu kadar. Yok yok, bu olay yeni olmuyor. Yeni derken yani bir 20 gün oldu. 20 gün oldu o Sinem Umaş videoyu paylaşalı. Onu da gönderen zaten o malum şahıs.
Yani onun hakkında da suç duyurusunda bulundum. Hem Sinem Umaş hem de o malum şahıs. Bana emniyetten söylediler. Vallahi billahi. Yemin ederim. Kocaeli'nden dedi, Gebze'den sürekli telefonlar yağdı. Tek kişi, ismi neydi dedim. Orada ismini bana söylediler. Ben burada ismini açıklamak istemiyorum. Malum şahıs. Ve Sinem Umaş. Yani. Bundan dolayı arkadaşım her zaman söylüyorum. Bana, şahsıma ne derseniz deyin. Ama kalkıp da hayvanlarıma, köpeklerime laf söylemeyin. Ben bir kere çok iyi bir bakıcı bir insanım. 7/24 ben arkalarındayım. Şimdi Aurora'nın ne suçu var, ne günahı var? Şu an video açtım. Savcı Bey de talimat üzerine görünmeyecek dedi. Bestami için bir şey demiyor. Diyeceklerim bu kadar. Ben kalkıp da TikTok'ta yayın açıp da diğer insanlar gibi köpeğimin ayağını elini kırıp da veya değişik bir şekilde uyutup da dilencilik yapmıyorum. Hediye istemiyorum. Hayvanları kullanıp da. Ben hayvanlarımı kullanmam. Hayvanlarım da demiyorum. Evlatlarım onlar benim. Siz gidin TikTok'taki o TikTok'ta neler dönüyor? Adam alıyor annesini felç ediyor orada. Yatakta küründen şey taktırıyor. Oksijen şeyi taktırıyor. Ondan sonra yardım. Dilencilik bu. Sahtekarlık bu. Köpekler için de bunları yapan insanlar var orada. Köpek besliyorsan, kedi besliyorsan adam gibi besleyeceksin. Öyle kalkıp da reklam uğruna yok ben köpek besliyorum da kamera karşısında iyi, al mama, al suyunu iç. Olmaz. İçinden geliyorsa besle. İçinden gelmiyorsa besleme. Günahına da girme. Genel olarak söylüyorum ben bunu. Dilerim Allah'tan o Sinem Umaş ve o malum şahıs en ağır cezaya çarptırılır veya önce Allah'a sonra kör şeytana havale ediyorum. İkisini. Saygılarımı sunuyorum efendim. Katıldığınızdan dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. İyi akşamlar efendim.